Şuraya bak ya, ben böyle bir şey görmedim.
Hanımlar, beyler, lütfen sakin olur musunuz?
Nasıl sakin olacağız beyefendi? Kolay mı sakin olmak? Sen o kadar yol gel.
İyi de beyefendi, bu bizim suçumuz değil ki.
Kimin suçu? Sizin değil mi bu antetli kağıtlar? Dolandırıcılık bu resmen, dolandırıcılık.
O kadar çekiliş yaptırdınız. Buralara kadar geldik, boşuna mı?
Arkadaşlar lütfen bir dakika, lütfen sakin olalım. Yoksa şikayetçi olmak zorunda kalacağız. Müşterilerimizi rahatsız etmeye hakkınız yok. Otel müdürümüz gerekli açıklamayı yapacak. Buyurun Atilla Bey.
Ortada gerçekten bir dolandırıcılık var. Ama inanın sizleri biz dolandırmadık. Hiçbir kuruluşla. Bu tür bir çekiliş karşılığı tatil anlaşmamız yok. Ellerinizdeki rezervasyon teyitleri sahte. Orada görülen telefon ve faks ve mail adreslerinin hiçbir otelimize ait değildir.
İyi ama biz bu numaraları aradık. Karşımıza birileri çıktı, onlarla konuştuk.
Biz değildik efendim. Savcılığa başvuracaksınız. Zaten polis bile çağırdık. Bakın geldiler.
Söz ettiğiniz grup bu arkadaşlar mı?
Evet memur bey.
Pekala, buyurun arkadaşlar bu taraftan.
Güzel otelmiş Cavit. Varsın çekiliş olmasın. Gelmişken kalsaydık ya biraz.
Saçma saçma konuşma. Bu işleri sen açtın başımıza zaten.
Hadi. Hadi çabuk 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 çabuk. Hadi çabuk bırak orayı hadi. Hadi. Hadi çabuk. Hadi. Ziynet, değerli eşya ne varsa hepsini alın. Çabuk çabuk çabuk.
Tamam abi.
Acele edin biraz çabuk.
Ferhat abi bir baksana buraya. Ne yapalım abi, patlatalım mı?
Kamyonda malzemeler var. Kap getir. Koş.
Tamam abi.
<laughs> Ya Mesut'cum, Ayla ablanla Pınar tutturdular. Gel bize binicilik öğret diye. Ben de kıramadım tabii. İznimi bugüne kaydırdım.
Canın sağ olsun Rıza Baba, iyi yapmışsın.
Var mı kayda değer bir şeyler?
Bir dolandırıcılık işi var. Antalya'da patlamış. İstanbul merkezli. Daha tam girmedik olaya. Antalya polisiyle konuşuyoruz.
Pekala, kolay gelsin. Oralar size emanet, tamam mı?
Sağ ol babacığım. Ayla ablaya hürmetler. Herkese selamlar.
Söylerim, söylerim. Hadi kolay gelsin.
Bu ne be?
Devam et.
Düzgün insanlardı. Düzgün bir şirkete benziyordu. Bir ay kaldılar, 2 gün önce de boşalttılar.
Bütün bu eşyalar onların mı peki?
Hayır, mülk sahibinin. Birkaç bilgisayar, birkaç dosya dolabıyla geldiler. Hepsini toplasanız küçük bir kamyonet anca eder. Onları da toplayıp gittiler.
Kimden kiraladılar? Mal sahibi ya da emlakçı?
Emlakçıdan.
Emlakçının kaydı var mı sizde?
Bir onda bir kartvizitleri olacak.
Murat'la Sinan'dan gelen bilgiler özetle şu. Bir turizm firması. Mavi Ufuklar Turizm ve Limited şirketi. Bir grup insanı çekiliş kazandığınız vaadiyle kandırıp Antalya'daki otele yolluyorlar.
Tamamen düzmece. Ticaret sicile kayıtlı bu isimde bir firma yok.
Elde yalnızca şirkete iş yerini kiralayan emlak ofisinin ismi var. Özkömürcü Emlak. Tabii o da sahte değilse.
Ne yapıyoruz bu durumda?
Soruşturma detaylarını henüz tam olarak bilmiyoruz. Müştekiler kim? Uğradıkları zararlar ne?
Antalya polisinde ifadeler alınmış. Birkaç saate kadar elimizde olur. Gidenler de dönüşe geçti.
Bekleyelim biraz daha. Fazla beklemeyiz gibime geliyor.
Nasıl gidiyor?
Bitiyor. Az kaldı. Tam 1 milyon dolar ve 800 bin euro.
Bu Cavit bayağı kirli çıkıymış. Adam mali müşavir. Tamam, hali vakti yerinde de adam tanınmış müşavirlerden değil.
Bize ne bundan?
Bu işte bir sakatlık var abi. Burnuma kötü kokular geliyor.
Saçma. Tut ki öyle. Ne yapacağız yani? Çaldık bir sefer. Pardon deyip götürüp iade edecek halimiz yok herhalde.
Düşündüğümüzden büyük bir belaya bulaştık abi. Çok daha büyük.
Kara para mı diyorsun yani?
Orası kesin. Daha mühimi kimin ve kimlerin parası.
Netice?
Bence dokunmayalım bir süre.
Çaldığımız parayı elimi süremeyeceksem ne anladım oğlum ben bu işten? Bu herif salak mı? Bu kadar parayı evde bırakıp gider mi?
Salaklık yapan birileri hep olur. Biz onlardan olmayalım.
İçimi kararttın be Fergun.
Gel beni dinle abi. Aceleye gerek yok. Bekleyelim biraz.
Neyi bekleyeceğiz oğlum?
Neler olup bitecek bir görelim. Bakarsın bu para can paramız olur. Sen parayı sakla. Ben gidip ortalığı temizleyeceğim.
Tamam, git temizle.
Tamam. İşim biter bitmez dönerim.
Hadi.
Ferhat abi, bu bekleme ne kadar sürer? Ben paylaşalım derim parayı. Sonra herkes kendi yoluna.
Olmaz. Birimiz yakalandı mı hepimiz sırasıyla yanarız.
Beklerken de yakalanabiliriz.
Kardeşimi duydunuz. Kafası bu işlere hepimizden daha iyi basar. Bekleyeceğiz dediyse bekleyeceğiz. Nokta.